Arkadaşlar merhaba. Bu biberleri otomatik sulamalı pet şişeyle diktik. Nisan ayında dikmiştik bunları. Nisan on beşte falan. Yazın sıcağında bile kurumadılar. Bu şekilde hem biber veriyorlar hem çiçek açıyorlar. Şimdi bundaki özellik şu. Şişelerimiz beş litre veya on litre. Bunları şişenin altından dördüncü boğumdan şişe çevresinde dört tane delik açıyoruz. on on iki santim yukarıda. üçüncü dördüncü boğumda. Ve bu delikler toprağın on beş santim altında kalacak şekilde şişeyi toprağa gömüyoruz. Arkasından fidelerimizi diktik. Dörderden, dörder tane biber diktik. Can suyu verdik ve şişemizi doldurduk. Bundan sonra bunlara su vermedik. on beş yirmi santim olunca çapala, çapaladık. Ve o şekilde bıraktık. Çiçek açıp biberleri görene kadar. Biberleri gördükten sonra hava durumuna göre şişelerimize su doldurduk. Şimdi bu biberler Temmuz Ağustos sıcağında bile kurumadı bu şekilde. Çünkü bu şişe suyu önce doldurduğumuz zaman yanlara ve diplere toprak altında ıslatıyor, nemlendiriyor çok geniş bir alana. Kökler de bunu takip ediyor ve çok geniş bir alana yayılıyor. Bunlarda gübre de kullanmadık. Bahçemiz otlu böyle. Bu otları dikimden otuz beş kırk gün önce bel ile alt üst ettik. Bunlar gübre oluyor. Bunda ilaç da kullanmıyoruz. Şimdi bundaki asıl önemli olan şu. Bibere yeteri kadar su vermek gerekiyor. Yapraklar çok koyu yeşil olunca veya büzüşmeye başlayınca su veriyoruz. Bu şekilde hem çiçek açıyor hem de biber veriyor. Eğer aşırı su verirsek biberde kök boğazı hastalığı olur veya boyuna verir, biber vermez. Şimdi ikinci önemli olan bunları rüzgarın en çok estiği yöne doğru ekmek ve biraz sık ekmek, tozlaşmayı sağlamak. Biberleri sık dikmekte fayda var. Toprak görünmeyecek, toprak ısınmayacak, kökler zarar görmeyecek ve toprak çalışacak. Bu şekilde biber verecek. Hepsinde çiçeklerimiz var, biberlerimiz var. Aynı şekilde bunlarda da öyle görüyorsunuz. Her taraf çiçek dolu. Normalde biber otuz iki derecede, hava sıcaklığı otuz iki derecede çiçek açmayı durdurur. Verimsiz olur. otuz yedi otuz sekiz derece geldiği zaman biber verimi tamamen düşebilir. Ancak biz bunları sık diker de böyle toprağa göstermezsek bu biberler verir. Bunlarda budama kesinlikle yapmıyorum. Budama yaptığımız zaman bir dal üzerinden alacağımız biber sayısı belli.
Ancak budama yapmazsak tüm yan dallardan bu şekilde biber veriyor. Sıcak da olsa veriyor, soğuk da olsa veriyor. Eğer biberleriniz çiçek açıyor da çiçeklerini döküyorsa bunda tozlaşma olmuyor demektir. Bunu ne yapacağız? Sabah akşam şöyle tutacağız hafifçe. Şu şekil sallayacağız. Tozlaşması olması için veya sapından böyle bu şekilde sallayacağız ki tozlaşma olsun. Boş çiçek kalmasın. Bu şekilde bunlar yıl sonuna kadar, Aralık sonuna kadar bu şekil biber verecek. Don olayı olana kadar. Eğer don olmazsa atlatır. Seneye de bunların bir kısım, bir kısmından, bir kısmından biber alabiliriz. Önemli olan şu yapraklara bakmak. Yapraklar çok koyu yeşil olunca su istiyor demektir. Hafif büzüşmeye bastığı zaman hemen sulamak gerek. Ve altlarında çapal olması gerek. Altlarındaki otları bile almıyorum çoğu zaman. Çünkü onlar da toprağı kapatıyor. Zarar olmuyor. Hem buna gelen böyle böcekler önce aşağıdaki otlara geliyor, yukarıya gelmiyor. Bunlarda ilaç kullanmıyoruz. İlaca gerek yok. Suyu yeterli verdiğimiz zaman fazla şu su biberde hastalığa sebep olur. Böcek gelir, hastalık gelir. Yeterli verdiğimiz zaman suyu hem çiçek açar hem biber verir. Bunlar da biberlerimiz de büyüdüğü zaman toplamak gerek. Yarın toplayacağız bunları. Çünkü ne kadar toplarsak o kadar çok çiçek açar. Biberin, bitkilerin amacı neslini devam ettirmektir. Topladığımız zaman yeni çiçek, çiçekler açacak. Yeni de biberler verecek. İlaç kullanmadığımız için tozlayıcı böcekler de rahatlıkla geliyor. Onlara bir zararımız olmuyor. İlaç kullanırsak zararlı böceklerin yanında faydalı böcekleri de öldürüyoruz. Bu yüzden tozlaşma olmuyor. Tozlaşma olunca biber çiçek açar ama döker. Boş çiçeklerini döker. Teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere.